Karaman Milletvekili Osman Sağlam.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Sözlerimin başında metan gazından etkilenerek şehit olan kahraman askerlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet, kederli ailelerine, silah arkadaşlarına ve aziz milletimize sabırlar diliyorum. Yaralı askerlerimize de şifalar diliyorum. Kıymetli milletvekillerim, Karaman Elma Borsası yatırımı Sanayi Bakanlığı'nda imzalanacak protokolle artık hayata geçiyor. Özellikle bu yıl yaşanan zirai don felaketi sonrasında bu yatırım hem zamanlaması hem de içeriği itibariyle daha da anlamlı hale gelmiştir. Bu süreçte bizlere desteğini her zaman gösteren Cumhurbaşkanımıza, Sanayi Bakanımıza, Orman Bakanımıza, Strateji Bütçe Başkanımıza, KOP Konya Başkanımıza çok teşekkürler ediyorum. Ayrıca çalışmaların her aşamasını birlikte yürüttüğümüz Sayın Milletvekilimiz Selman Oğuzhan Eser'e, İl Başkanımıza, İl Genel Meclisi Başkanımıza ve Tarım İl Müdürümüze de çok teşekkürler ediyorum.